Dikkat! Bu video aşırı derecede Thug Life içermektedir. Umarım copyright yemeyiz. İyi seyirler. Minecraft Avcıları herkese merhaba arkadaşlar. Ben bu sizlerle Minecraft Survival Games arkadaşlar. Survival Games adrenalin hepiniz yanımda Mert var.
Aynen ben varım. Yiğit ben seni göremedim. Ay arkana doğru koş, arkana arkana.
Tamam tamam.
Or e, soldaki epi'yi al oradaki, tamam. İlk önce altındakini al, sonra soldaki epi'yi.
Sol
Orada hiç kimse gitmedi lan.
Solda yokmuş. Ha, pardon.
Kanka merdiven, burada merdiven yok.
Abi.
Başka bir rota bura.
Ciddi misin?
Evet.
Niye buraya geldik acaba?
Çünkü benim başka bir rotam daha var. Abi Allah kahretmesin herif.
Arkamda şu an biri geliyor. Çok hoş.
Abi. Herif çok laklı.
Ölmez.
Ee, arkamdaki herifte tahta kılıç var.
Ölme.
Yiğit bak.
Abi eyvah, hayır. Kaç Mert. Kurtaracağım seni. Neredesin?
Geliyorum.
Neredesin ama?
Ee, ilk geldiğim yerdeyim.
Gel.
Ay Yiğit Yiğit Yiğit. Arkana arkana dön, arkana dön. Full iron olan sen misin?
Evet.
Yiğit gel şu.
Oğlum tahta baltam var benim de, neyse.
Herifin tahta kılıç, bir şey olmaz.
Emin misin?
Benim bir şey olmaz ha. Olur mu? Abi herif oradaki epikleri almasın. Aa şurada. Yiğit chest açtı.
Hadi bismillah. Ya abi.
<laughs>
Taş kılıçlıymış bu arada, haberin olsun.
Tamam sen al kanka, ben tahta baltayı ver.
Aa.
Olsa. Hadi çabuk epikleri alalım.
Aa. Abi üç kalp. <laughs>
<laughs> Ben de clean up yapacaktım orada.
Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed.
Çok sağ ol. Bunu bir kenara yazdım.
<laughs>
Abi bu ne, ölüyordum. Kapıyı da arkandan kapat değil mi? Çakal. Adam var.
Nerede?
Ben giriyorum.
Kanka dur girme abi. Benim canım rejenlenmiyor, ben giremem.
Yemeğin yok mu?
Şimdi aldım. Tamam çok güzel zırhım var.
Ye çabuk. Abi herif var çok yakınımızda hem de.
Tamam gidelim.
Nerede lan, isim gördüm burada.
Abi ipek, bir tane daha epik var.
Abi herif nerede? Aha orada.
Nerede?
Orada.
Ee, nasıl durumu nasıl?
Deri set. Ama dalacağım.
Tamam peki. Ben sen onunla dal, ben al, <laughs> sana alırsın.
Umarım ölmem.
Ölürsen haber ver bana gel. Hexe falan.
Ölürsen bana gel. Oh my god.
Pardon hexe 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 hexe.
Bakalım ek mi? Gel bir seni
Alırsın aslında da.
test amacına sokalım. Evet. Tamam, adam öldü.
<laughs>
Ne oluyor?
Adam uçurumdan düştü. <laughs>
Allah'ım.
Arkasından da vurdum puan gelsin diye.
Gel. Ha, gel eve gel.
<laughs> Abi videoyu izle. Mert bu videoyu izle, tamam mı burasını? <laughs>
Güzel.
Sonra izlemedi parantez içinde.
Neredesin?
Şeydeyim, ilk geldiğimiz yerdeyim.
Evde misin?
İlk geldiğimiz yer.
Ha, eve gel, eve gel.
Ya oğlum eve nasıl geleyim ya?
Şimdi ilk geldiğimiz yer ilk çıktığımız yer mi?
Ya hani kapı var. Adam ha, nasıl desem?
A adam oranın yakınlarını kestik değil. Tamam.
Ya kanka, rotaya giriş var ya, rotaya giriş var ya orası.
Chest var mı? Chest var mı?
Chest mi? Ne chest'i lan?
Abi eve gelebilir misin?
Gelemem şu anda. Ben ortadayım şu an.
Ortada mısın?
Evet.
Ben o zaman buradaki epikleri alıyorum.
Çok şey. Neyse al sen. Ben de adam varsa adamlarla kapışayım. Video aksiyon olsun. Oha demir.
Kanka.
Efendim.
İyisin değil mi?
Umarım.
Ne olur ne olmaz.
Umarım iyi olurum. Bir ölecekmişim gibi bir his var içimde ama. Bir demirim daha olsa ne kadar mutlu olurum. <gasps> Vallahi bir demir. Abi ortadan buldum. Demir kılıcım.
Helal. Ben de bir tane daha diamond bulursam olamaz, herif var.
Abi bir tane daha demir. Mert kaç.
Herifin durumu nasıl ya? Dur onu aşağı atarım ben, merak etme de.
Abi ne olur. Ne olur ölme. Yalvarıyorum. Ama bak yalvardım bak. Ve herif geliyor. Çok güzel. Mert orada mısın?
Oh, öldürdüm.
Kanka.
Da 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 da. You know I'm mobbing with the D R E. Yeah, yeah, yeah. You know the West Coast is back for all you suckers. So put something in the air. Put it in the air. Yeah. What's up, Snoop? Top dog, bite them all. Yeah, I'm burning it up.
Oh.
Benim işim çok sıkıntılı şu an.
Abi bir buçuk kalp.
<laughs> Benim arkadan flare geliyor şu an, biliyor musun?
Abi. Güler mi geliyor? Geliyorum hemen.
Kanka evin oraya gel gelmeye çalışayım mı?
Evet gel. Abi benim de canım az da olsun, gel, gel, gelebilirsin. İki tane diamond'ım var.
Ya sen yemek ye de. C Can recenlene kadar.
Oh.
Abi evin oradayım Mert.
As baba.
Abi oyalıyorum herifi ama. Geliyor mu arkamdan?
Oyala oyala.
Geliyor mu arkamdan ya? Nerede bu?
Ben golden apple yiyorum.
Abi orada. Abi vallahi geliyor Mert. Mert neredesin?
Golden apple yedim.
Neredesin? Evin oradayım ben.
Tamam ben oraya geliyorum. Havuz gördün mü orada, deniz gibi bir şey?
Kanka girişe gel çabuk. Kanka çabuk.
Kanka neredesin? Giriş mi?
Ya hani rotaya giriş var ya ortadan.
Geliyorum.
Öleceğim.
Evet, herif beni ortaya götürüyor şu an.
Ortaya mı gidiyorsunuz? Geliyorum.
Evet, çabuk ol. Vurdum mu lan? Ses gelmedi. Keşke sesleri kapatmasaydım.
Abi, oy. Aa gördüm.
Gel orada.
Kaç!
Abi yüzünü clean up'ını attım da neyse.
Smoke weed every day. Smoke weed every day.
sekiz points geldi zaten, merak etme.
Tamam.
Kanka al şunlara, ihtiyacın varsa.
Oh be.
Kanka diamond'ın var mı bir tane?
Diamond'ım mı?
Evet.
Nope.
Abi bir tane daha diamond çıksaydı ikimize.
Kanka bana da kafalık lazım. Şunu yakıyorum.
Kafalık mı? Yok ki bende de. Zaten abi e, Iron Helmet'la bu deri helmet aynı veriyor.
Alt. Aa zincir buldum lan.
Allah. Aha, arkamızdan herif gelmemiş, tamam. Şöyle şöyle şöyle.
Tamam. İşi bitince söndür.
Tamam, ben ortaya e, Diamond Sword yapmaya gidiyorum. Oha, kapışıyorlar.
<clears throat> Teamler abi ya.
Team mi?
Teamler.
Ne yapacağız? Ben bir Diamond Sword yapaydım.
Gireceğiz tabii ki. Abi. Nasıl yapacağız? <gasps> Okluyor.
Güneş.
Koş, güneş mi?
Dur.
Abi okluyorlar ya. Abi geliyor.
Kanka gel buradan.
Abi ne okladı lan?
Bayağı, bayağı bir yokladılar.
Abi. Abi geliyorlar Mert. Gelmiyorlar lan.
Abi kanka.
Gelmiyorlar.
Sen de şu taraftan bekleyeydin, yapaydın ya.
S A kanka. Golden Apple yiyorum ben.
Aha, aha geliyorlar.
Yedim ben.
Yaka, yakacağım.
Ben de.
Zah!
Aa!
Kanka özür, sana vurdum yanlışlıkla.
Sıkıntı yok. Aa!
Hayır kaç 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 kaç. Yiğit kaç.
Sakin, sakin, benim canım var, sakin.
Benim de var. İyi o zaman. Ben senin yok sandım.
Yok yok.
Tamam. Gel la buraya. Senden mi korkacağız hayvan?
Sen kimsin lan? Oha. Hadi.
Abi.
Abi, üst üste kaç herif alacağız? Hadi. Get this. Get this. Lan kaç.
Hayır! Ha gel gel.
Kaç.
Sanki bir şey olacak.
Kaç kaç. Lan.
Kanka sende.
Tabii ki bende. Aa, etmez.
Helal. Sana Diamond Sword yapacağım. Biraz stick ver.
Aa, abi, abi üst üste kaç herif aldık.
Aynen. Bayağı bir herif aldık arkadaşlar.
Abi ya. Şu diamond'ı alayım.
Arkadaşlar bu arada bin aboneye yaklaşıyoruz bunu.
bin abone, evet, on bin abone.
Abi bin abone dedim.
on bin aboneye yaklaşıyor arkadaşlar, iki yüz elli bin aboneyiz.
<laughs>
<laughs>
Yakında bir milyon olacağız.
Aynen. Aslında otuz beş milyon da olabiliriz. PewDiePie'yi geçme olasılığımız var aslında ya.
Aynen. PewDiePie'dan selamlar.
Aynen. PewDiePie de otuz yedi milyon, biz de otuz sekiz milyonuz.
<laughs> Aynen.
Dünya birincisi biziz şu anda.
Neyse kanka.
<laughs>
Ee, neydi? Bin görüntülenmeye yaklaşıyoruz.
Aynen.
Hepinize çok teşekkür ederiz.
Ellerinizden öpüyoruz.
Aynen, bu kadar beklememiştik aslında. Hepinizden sağ olun.
Sanki var ya on milyon abone olduk ha. Bu kadar beklemiyorduk falan.
yirmi yedi abone de iyidir. otuz abone.
otuz bu arada.
otuz abone. Pardon. otuz abone de buradan kutluyorum.
Kendimizi ifşa ettik şu anda, neyse.
Kanka herif falan gelmesin arkamızdan.
Bilmem. Hiç olabilir biliyor musun?
Gelmiyor. Ateşi sakın söndürme.
Tamam, söndürüyorum falan.
<laughs> Aman.
<laughs> Tamam, yakacak başka bir şeyim yok. Abi kılıcım Mert. Şuna bak. Abi gitti ya.
Neyse.
Ben biraz da ok yapayım. Abi çok pis.
Aa, tribünlerde full iron var. Kanka sen diamond sword yapacağım da stick var.
Tribünlerde full. Bir şey diyeyim mi?
Hı.
Sen söylediğinde bitirdim biliyor musun?
Eee?
<laughs> Abi ya. Tamam sen söylediğin ok yaptım abi ya.
Neyse. Bir tane stick bulmamız lazım.
Allah kahretmesin.
Gel şuradaki chestlere bakalım kanka.
Bende şey var. Ee, tamam sustum.
Bot var mı ya sende?
Evet bot var.
E o zaman gel şu denizden kırarız diyeceğim. Buradaki chestlere bakalım. Evet. Evet.
Abi ya bu kadar bağımsızlık olmaz.
Evet.
Gusüle davet ediyorum.
Iron.
Ailecek gusül.
<laughs> Halledecek misin? Gel şuradakilere bakalım.
Zevkle.
Tribünlere gel.
Şurada bir chest var, bir dakika. Hadi bir stick. Abi ya.
Stick daha olsaydı.
Deri kaskı stick sanma keyif.
Al işte. Al.
Sen o tarafa git, ben bu tarafa gidiyorum. Ortada herif mi var diyecektim, yokmuş. Rap yazdım.
Biri, biri kesti sandım lan.
Kimi?
Ona biri zaten birisini kesmiş.
Kim kimi kesiyor lan?
Tamam tamam. Bir sıkıntı yok lan. Abi burada bir, bir şey yok. Dur şuradaki E P'yi almışlar mıdır?
Bir şey çıkmadı.
<laughs> Bir şey çıkmadı.
<laughs> Gerisini söylemiyoruz tabii ki.
Şu B C'den bir şey çıkar mı? Evet. Bir şey çıkmadı.
<laughs>
Abi. Evet. Aha şurada chest var.
Evet.
Hoba.
Şey çıkmadı.
Aha, aha.
Sansürledim şu an, çaktırmayın.
Bilmeyen arkadaşlarımız varsa Samsung Galaxy dört.
Aynen. Gidip izleyebilirsiniz. Bilmeyen yoktur la. Bir de ne kadar boş sohbetler ediyoruz biz ya.
<laughs> Çok iyiyiz biz. Artık abi bence artık konulara başlasak.
Bence de yavaş yavaş.
Tamam, bu videodan sonra konuya başlayalım bence.
Aynen bu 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 şey
Kanka bir dursana o sen misin diye.
Durdum.
Bir adamsın sensin, tamam.
Tamam.
Ee, arkadaşlar bu videodan sonra konuşmaya başlıyoruz konuları. Gerçekten çok sıkıyor yoksa videolar.
Aynen. Yani ha- oyunlar hakkında düşüncelerimiz filan.
Aynen. Gündem.
Ne- neyleri çekeceğiz, ne zaman çekeceğiz?
Neyleri ne zaman çekeceğiz, evet.
Abim.
<laughs> Tamam tamam. Tamam sustum.
Bence de. Aa stick!
O ne? Aha stick!
Gel ortaya.
Oha! Nasıl yaptık lan?
Bilmiyorum.
Aynı anda stick çıkarttık lan. İşte kardeşlik daha falan. Bu bir işaret.
Neredesin? Ortaya gel de.
Geliyorum.
Abi oh odunları adam sandım.
Abi oh odam adıma tepsi bana benim ama konuşamıyorum ben artık abi.
<laughs> Abi.
<laughs> Oh my god. Abi. Abi ya, cezaya bağladım.
Kanka nerede hala herif var.
Nerede?
Bak şu tribün nerede?
<laughs> Evet lan orada bekliyor afık.
A F K değil, chest'e baktı bak.
Abi on yıldır orada o yalnız.
Kanka al şu diamondları.
He.
Tamam şimdi geber. Diamondları almadın.
Çok çok. Abi.
<laughs> Bana bap bap every day.
Ooo.
Kanka.
Barababa evi değil, oh my god.
Şimdi geber.
Çok sağ ol. Diamond Sword. Şimdi seni bununla döveceğim.
Ha? <laughs>
<laughs> E chest'e inecek, chest'e inecek, chest'e inecek.
Dur şimdi, şimdi. Aa yine mi? Kanka bunlar inşallah team olmaz yine.
<laughs> Ölecek oyun gibi.
Dört kişi kaldık yine.
Korkuyorum. Mert korkuyorum, yardım et.
Tamam yardım edeceğim, dur. Arkana geç.
Lan yürü git. <laughs> Abi yapma ya. Şu an bütün seyirciler çıktı videodan, biliyor musun?
<laughs>
Reytinglerimiz düştü. Aha.
Aha. Evet.
Abi şimdi bu ne ya?
Keyif. Ta pişmiş tavuğu almamışsın.
Almam almam sana ne kardeş.
Ben şunları alam. Birleş.
Oğlum bu ne zaten full aynı dedim. Hiçbir şeye ihtiyacım yok ki.
Birleştireceksin oğlum.
Doğru. Mantık.
Aklını kullan.
Mantık bu çocuk.
Ah, şimdi şunları at aga.
Atak. Oo yemek alırım.
Üf, ben de amma da yemek varmış.
Oo bir tane kurabiye.
<laughs> Evet, ben bot yapacağım. Iron bot.
What the fuck? Niye lan? Oğlum boşa harcadın şu an, biliyor musun?
Bana ne?
<laughs> Evet.
<laughs> Bana.
Çocuk israf.
Abi gel şu yukarıdakini keselim team olmadan onunla.
Bara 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 gel.
Aa aşağı iniyor vallahi billahi aşağı iniyor gel.
Boşum.
Abi aşağı aşağı inmemiş, aşağı inmemiş.
Biz çıkarız o zaman yukarı.
Yürü Pikachu.
Pikachu değil benim ismim.
<laughs>
Bu arada chest'ten yeniden de biliyorsun değil mi? Bara bara ba i o i.
Abi, buradan değilmiş abi.
Emin misin buradan lan?
Hayır abi gel. Bizim rota buradan. Oha.
Nasıl ya? Bu arada
Gel bak herif şuradan dolanıyor. Dur gel.
Hapto, endemo, tepesi bana bana. Oğlum çok hızlı konuşmaya başladım lan ben.
Aynen.
Yavaşlattırmaya lazım. Yavaşlatmak lazım.
Kanka neredesin?
Geliyorum.
Gündüz gece.
Şu an kanal kapatıldı biliyor musun? <laughs>
<laughs>
Böyle şey atıyorlar, copyright atıyorlar gündüz gece. Videoda gündüz gece dedi. Kanal kapatılıyor.
Kanka dur. Epic saldıracağız. Tamam, epic taktiksel.
Bir şey diyeyim mi? Oradan oradan var ya bir koysa herif var direkt ölürüz biliyor musun?
Kımıldamayın, bas. Ama görmeyecek işte. O yüzden shift'e bas.
Tamam. Shift'e basıyor muyum şu anda? Basıyormuşum.
Tamam bak. Kal böyle. Adamın ismini görünceye kadar kal böyle. Kanka bak bana bak.
Dalga mı geçiyorsun? Direkt girelim.
Abi kanka kaçar. Kanka. Abi görünme herifi.
Abi.
Aşağı in.
S A. Abi aklım çıktı.
Abi.
Hayır sakın. Abi ben gidiyorum, uğraşamam.
Ben de uğraşamam.
Help to enemo de tabasımı. Aha oğlum chestler almamış bu.
Çünkü de Aa, herif geliyor, gel gel gel. Pus kanka.
Nerede?
Pus pus.
Oğlum aklım çıktı.
Pus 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 pus.
Lan merdiven neredeydi? Oğlum.
Kanka ben buradayım, ben buradayım, ben buradayım. Yiğit ben buradayım.
Nerede kanka, ne taraftan geliyor?
Şu taraftan. Aha bak geliyor, isim gördüm.
Ben göremiyorum şu an, benim bilgisayar profesyonel olduğu için.
Aha herif geliyor kanka, aşağı uçuracağım onu.
Aha, aha.
Hadi gel, hadi gel.
Hadi. Abi geldiler.
Sağ!
Da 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 da. İşte oha. Oha.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think of
Asta asta. Tamam. Ben atlıyorum aşağı. Hadi atlamayayım ya, hiç uğraşamam.
Ne yapalım? Oha. Bayağı bir okum var benim. Bunları yakmamıza gerek yok değil mi? Kimse alamaz zaten, deathmatch.
Aynen.
Tın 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 tın. Abi
Bari biraz oku bana bırakaydın. <laughs> O zaman
bayağı güzel şey, bayağı güzel bir video oldu gerçekten.
aynen baya güzel bir video oldu.
Bayağı adam kestik lan.
Aynen kanka neredesin ya? Belki herifi görürüz. Keseriz şunu.
Bilmem neredeyim acaba?
Neredesin?
Ah.
Evet ben seslere bakıyorum.
Ah. Allah belanı versin lan.
<laughs>
Abi aklım çıktı ya.
<laughs>
<laughs> Abi. Epic fail. Neyse ne yapıyoruz?
Bilmem. Smoke weed every day.
Abi şu herif saklanıyor mu anlamadım ki. Neyse bakalım şimdi durumu nasılmış.
Şöyle bir foto.
O ekmek! Ekmek! Evet herifin durumu taş kılıç.
Gel bebeğim. Gel bakalım babana.
Asla asla herif korktu.
Pat. Iı.
Vurdu.
Iı. Oha vuramadım.
<laughs> Falan. Adamsın. Evet arkadaşlar şu an kazandık ya.
Şu an böyle kaç tane okum olduğunu söylemeyin şu an, tamam mı Mert'e?
Ben G G. Tamam, başlayalım mı?
Tamam başlayalım, hadi başla.
Golden Apple yok.
Tamam. Bende beş tane var da neyse. Başla. Bakalım kim kazanacak bu rekabeti. Mert kazanacakmış gibi gözüküyor. Evet Mert şu an ok spam yapıyor. Evet Mert hala ok spam yapıyor. Yo no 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 no!
Anam.
Fucking this! You fuck! I am pro!
Bak mı?
Fuck bitch! What the fuck is what the fuck is what the fuck?
Ne oluyor? Ne oluyor I Q? I Q teknolojisi falan.
Aa! Abi vuramıyorum.
Ben de. Bak bak.
Tamam. Efsane vuruyorum şimdi. <laughs> Oo epic. Epic pro.
Abi yapma şuna.
Neden?
Ayıptır, günahtır. Asla asla asla.
Öyle mi? Bakalım kim kazanacak asla asla. Oh my god. Abi oha. Ölüyorum. Golden Apple yemem lazım Mert.
Hayır. Yok ya anlaştık.
Yemem lazım. Ye yiyeceğim. Dur Barış gel, Golden Apple atacağım. Vallahi bak. Lan oğlum. Hepsi değil. Al. Al al. Ya bak.
Haksızlık. Bir dakika Golden Apple'ımı alayım.
Ye tamam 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 sakin oğlum. Vurmadım lan.
Ha tamam.
Yedin mi?
Yedim.
Başla. Bakalım şimdi kim kazanacak.
Ama ne şimdi abi?
Ne?
Sen tabii can doldurdun. Abi kalmadı ya.
Evet. <laughs> Aa tamam, o benim şimdi.
Abi oha Yiğit.
Ne oldu ne oldu? Bak. Aa!
Anam. Anam bacım.
Abi ölüyorum. Eyvah. Aa! Aa! Sakın. Hayır. Hayır. Kötü çocuk. <laughs> Ananı.
As as as. Hayır. Hayır.
Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day.
<laughs>
Oo!
Kanka yarım kalp.
Abi.
Abi yarım kalp değil, helal olsun Yiğit'e.
Abi. Abi ağlayacağım ben bu videodan sonra arkadaşlar. Bu videoyu izlemediyseniz Allah belanızı versin, ne diyeyim oğlum ya. <laughs> Allah Allah. Her neyse bu videoyu e, like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
You sucker! Put something in the air. Put it in the air. Yeah. What's up, Snoop? Top dog, bite them all, yeah, I'm burning it up. D P G C, you should be turning it up. C P T, L B C, yeah, we hooking back up. And when they bang this in the club, baby, you got to get up.